Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir başka kutu açma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha bir önceki videoda ekran kartıyla uğraşıyorduk. Ekran kartını değiştirmiştim. Bilgisayarın ekranını değiştirmem gerekiyordu. Bayağı eski bir ekrandı. Hatta bayağı bayağı bir eski ekrandı. Ee, yalnız çok acele etmeyecektim ekran değiştirmek konusunda ama hesapta olmayan bir terslik ortaya çıktı ve değiştirmek zorunda kaldım. Ve hemen ekran kartını kurduğum gün, yani o videoyu daha çekerken, bundan bir önceki videoyu, işte ekran, e, ekranı da sipariş ettim. Yani henüz daha ekran kartını doğru dürüst deneyemedim bile. İşte bu ekran dün, dün akşam geldi. Hemen bir gün içinde geldi. Şimdi bunu açacağız, kuracağız. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. ViewSonic Gaming diyor. otuz iki inç Full H D ekran aldım. V X otuz sekiz üç bin iki yüz on sekiz P C M H D falan filan böyle kurve ekranlar, ekranlardan. <clears throat> Ne diyor onlara? Kurve mi diyor? Yamuk ekranlar var ya, iç bükey ekranlardan. Onlardan aldım. seksen santim diyor, otuz iki inç işte. Niye Full H D aldım? Çünkü arkadaşlar oyunları Full H D oynuyorum. Ben iki K, dört K falan öyle işlerle uğraşamam. Bana yeterli gelir yani bu. Şunu hemen bir kutuyu açalım. Ondan sonra kuralım arkadaşlar. Böyle her yer kutu, kablo, mablo bir şeycikler oldu ya. Herhalde arkadaşlar bu benim <clears throat> biraz da hastayım, kusura bakmayın. Bu benim son masaüstü bilgisayarım olabilir hayatımdaki. Çünkü ben bıktım bu işlerden. Onu al, bunu al. Yok o uymadı, yok bu uymadı. Bir dahaki sefere artık kaç yıl sonra olur bilmiyorum. Laptop alacağım arkadaşlar. Eskidiği zaman zaten at gitsin, yenisini al, bu nedir ya? Vallahi sıkıldım ben bu işte. Evet, kablolarımız çıkıyor. Şöyle adaptörle çalıştırıyorlar. Eskiden bunları ekranın içine koyuyorlardı. Siz bu fişle bağlıyordunuz, çalışıyordu. Şimdi böyle ekstradan bir şey yapmışlar. Sanki özellik gibi. Bunu buna bağla, bunu buna bağla, bunu dışarıda bırak. Herhalde ekranları daha ince yapmak için bunları kullanıyorlar. Daha ince, daha zarif gözüksün diye <clears throat> içinde olması gereken şeyi dışarı alıp bize ekstra kalabalık çıkartıyorlar. Evet. Aa, bir tane de şey kablosu çıktı. Şu Amerikan tipi fişlerden miydi? Bir tane de ondan çıkıyor. Bunu kullanmayacağız. Çünkü Amerika'da değiliz. Düşürüyorum bunu. Başka bir şeyler daha çıktı lan. Ayakları çıktı arkadaşlar kutunun içinden. Bir tane şöyle ayağımız var. Bir tane de böyle. Bu ekranın arkasına takılıyor. Bu da ayağın alt tarafı. Tamam, bunları da hallederiz. Şöyle koyalım. <clears throat> Sanırım görüyorsunuz. İşte ekranımız bu, böyle iç bükey bir ekran. En kurve deniyor burada.
Evet, ne yapamıyoruz? Açamıyoruz. Evet. Kutu açmayı seviyoruz ama bu aralar çok fazla kutu açtım. Ben artık sıkılmaya başladım bu işte. <laughs> Neyse o şeyleri sonra yırtarız. Şunu şuraya koyalım. Parçaları takalım. Şu basit bir şekilde takılıyor galiba, bakın arkadaşlar şöyle. Nasıl? Bunu ben kırarsam hiç şaşırmam yani. Aa yok lan, hemen takıldı. Bakın buradan tutunca da kalkabiliyor yani. Bayağı sağlam oldu, tamam. Bu iş tamam. Bir de şu ayağımızı takalım. Şöyle bir çevirme vidayla basitçe takılıyor gibi duruyor. Hiç kullanma kılavuzu falan gerek yok yani. Tek. Evet, tek vidayla hallettik. Display girişi var arkasında. İki tane H D M I girişi var. Bir tane güç girişi var. Bir tane de kulaklık girişi var. Buradan gördüğüm kadarıyla. Başka da bir şey yok. Şunu biraz daha sıkalım. Elle sıkmak için bir aparat yapmışlar ama oğlum çıktı lan bu. Demin tutuyor dedik. Sapından tutup havaya falan kaldırdık. Allah'ım iyi ki salı vermedi kendini. E çıt çıt diye tutmuştu bu. Allah. Oğlum. Hani o kadar kolaycacık girdin falan diye şekil yaptık biz de. Demin tam yerine iyi oturtamamışım. Şöyle biraz daha kuvvetli ittince çıt diye takıldı arkadaşlar. O kısmı çekemedim çünkü kamerayı kapatmıştım. Evet, ekran bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya koyalım, ondan sonra da etraf mahvoldu var ya. iki üç gündür kutularla mutularla uğraşıyoruz. Bunu da buraya koyalım. Kaç hertz'ti bu ya? yüz seksen hertz'ti, öyle bir şeydi. Dur, unuttum. Evet, şöyle bağlantı kabloları ile ilgili bir şeyler daha çıkıyor. Bu display kablosu galiba. Şimdi ben şeyi tam bilmiyorum ya. Ona bir internetten bakmam lazım. Bağlantıyı bu display ile yapınca daha mı iyi oluyordu yoksa e, H D M I ile yapınca mı daha iyi oluyordu? Herhalde bu display ile daha iyi oluyordu değil mi? Tam hertz'i alabilmek için hangisiydi? Buydu herhalde. Çünkü içine bunu koymuşlar. O zaman budur yani.
H D M I kablosu içinden çıkmadı. Bu çıktı. Biz de bununla bağlarız. Evet. Bağlantı kablomuz da hazır. Şunları da kenara atıyoruz. Şöyle bir birkaç vida çıkıyor. Bunlar arkadaşlar herhalde duvara monte etmek için. Arkadaki bir bağlantı yeri daha var. Bizle ilgisi yok. Biz bu şekilde kullanacağız. <clears throat> Şunları bağlayalım. Bilgisayara bir takalım bakalım ne oluyor. Evet, ekranı kurdum. Bağlantılarını yaptım. Merak ettiğim şey şu. Daha henüz işte bakmadım dedim ya, Google'dan bakacağım buna. Onun hakkında bilgim yok. Bağlantıyı o display kablosuyla yaptık. Kablonun adından bile daha doğru dürüst emin değilim. Herhalde display kablosu. Ee, H D M I kabloyla mı bağlamak daha iyi yoksa display ile mi? Onu bana yorumlar kısmında <laughs> söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Siz nasıl bağlıyorsunuz? Hangi kabloyla bağlıyorsunuz? Evet. Bunu da hallettik. yüz seksen hertz Full H D otuz iki inç ekranımız kullanıma hazır. Bilgisayarı da açalım. Açılırsa tabii. <laughs> Terslikler bizi bırakmayacak ya. Şuralar falan var ya, berbat oldu. Her yer böyle bir değişik darma duman. Toplamam lazım. Bilgisayarı birisi oynamış. Kim oynamış bilmiyorum. Aa, bir dakika. Nasıl açacağız? Fişi takmadık. Ekranın fişini takmadık. Evet, ekranın fişini taktık. Yazımız geldi. Evet, İngilizce, Fransızca diyor. Dil seçenekleri var arkadaşlar. Onu nasıl yapacağız? Ha. Şuradaki tuşlardan ekranı Türkçe ayarlayalım. Tamam. Diğer Afrika bölge. Ya şimdi bunların sırası mıydı? <laughs> Avrupa diyelim, tamam. Sorma ya, geç bunları. Ekran nasıl açılacak daha hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Çünkü diğer ekran ayarlarıyla, evet, bu da bayağı güzel gözüktü böyle. İlk defa böyle bir ekran kullanıyorum. Bayağı güzel gözüküyor. Bu da benim motorum arkadaşlar. G S. Sen... Evet arkadaşlar, tam videoyu kapattım ama sonradan aklıma geldi. Bunu da araya giriyorum. Ekranınız yüz seksen ya da yüz, iki yüz hertz olabilir ama ayarlamazsanız Windows size onu otomatik olarak altmış olarak gösteriyor diye biliyorum. Benimki öyle ayarlıydı.
Yeni ekran taktıktan sonra Windows ayarlara giriyorsunuz. Benimki Fransızca olduğu, olduğu için şu anda başka gözüküyor size. Ayarlara giriyorsunuz. Ekran ayarlarından en altta işte en alttaki gelişmiş ayarlara giriyorsunuz. Oradan ekranınızın herzini sizinki kaçsa ona göre ayarlıyorsunuz. Okeyliyorsunuz. Devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ekranınızın gerçek herzini görüyorsunuz. Bu da böyle bir hatırlatmaydı. Yapmayı unutmadığım iyi oldu. Yoksa ben bunu unuturdum aslında ama iyi oldu. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik sayılır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanala da abone değilseniz ekranın sağ alt köşesinden bedavaya abone olabilirsiniz. Bana destek olmuş olursunuz. Videoda beğeni ve yorum yaparsanız kanalın büyümesinde sizin de bir katkınız olmuş olur arkadaşlar. Videoların daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olmuş olursunuz diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Yeni ekranımız bana hayırlı olsun. Önerileriniz varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. İşte şu, şu kablo, demin sordum ya kablo hangisi olacak falan diye. Diyoruz ve artık videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben şu ekran kartı videosunu tamamlayayım. Çünkü ben onu tamamlayamadım. Onu bitirmem lazım.